Merhaba sevgili dostlarım. Bugün çok özel bir konuyu e, videomuzda konuşacağız. Biraz yanlış anlaşılan, gerçek anlamı çok nadir e, okunan ve anlaşılan bir konu. Dişil doğamızı biraz konuşacağız bugün. Yani bu dişil doğa nedir? Nasıl bir e, enerjidir? Nasıl bir doğadır? E, gerçekten tanıyor muyuz dişil doğamızı? Çünkü e, biraz dışarıda lanse edilen şey sanki dişil doğa seksapelle bağdaştırılıyor ama tamamen çok farklı şeylerden bahsedeceğim bugün. Şimdi e, dişil doğa, doğanın kendisi gibi sürekli dönüşüm halinde olan bir akıştır. Yani aslında burada bu akış kelimesini çok önemli, önemsiyorum. E, dişil doğa eğer akışsa, kendi sürekli dönüşüm halinde olan bir akışsa, aslında bizim de doğamızda akışın içerisinde biraz bırakabilme, biraz gevşeyebilme, biraz rahatlayabilme özelliği de var demektir. Özellikle kadınlarda baskın olan bu doğa, biz kadınlar biraz daha akışa teslim olabilme, tevekkül edebilme yetenekleriyle donatılmışız. Şimdi hep birlikte bu kadının özündeki dişil doğayı anlamaya dair bir yolculuğa çıkalım dilerseniz. Hani bu konu sadece bireysel olarak bizi değil, ilişkilerimizi ve toplumsal yapıyı da kökünden etkileyen bir gerçeklik. Neden? Çünkü bu doğa ne kadar aktif olursa, ne kadar eril doğamızla dengeli çalışırsa bizler o kadar üretken, o kadar kendine güvenen, e, o kadar yaratıcı becerilerimizi kullanabilen ve kendimizden emin bir toplum haline geliyoruz. Özellikle kadınlar boyutunda. Şimdi ben her zaman kamplarıma gelen kadınlara dişil doğayı şöyle tanımlarım. Bir kadın üzerine çuval da giyse, hiç makyaj yapmasa da aslında dişil doğası kuvvetli bir şekildeyse öylesine parlar, öylesine güçlüdür ki herkes etkilenir ondan. İşte tam da bunu söylemeye çalışıyoruz. Aslında dişil doğa, dişil enerji yaratımın kaynağı. Akışkandır, dişil enerji duygusaldır, sezgiseldir. Mesela bu enerjiyi hmm, bir nehri besleyen suyun o nehre yaşam veren akışı gibi de düşünebilirsiniz. Yani her zaman içimizde var ee, ve bu enerji sürekli sürekli bir devinim halinde. Ancak bizler bu enerjiyi maalesef ki öğretilerin bu şekilde bize doğal olarak öğretilmemesi sebebiyle özellikle kadının kendisini çok fazla koruma dürtüsünün, koruma güdüsünün öğretilmesi sebebiyle bastırıyoruz. Halbuki hani utanılacak, sıkılacak, e, bize zarar verecek bir e, doğa değil dişil doğa. Aksine daha fazla tevekkül, daha fazla teslimiyet, daha fazla akışa bırakabilme.
Yani aslında e, bu enerji içimizde bastırılıyor ve bazen de modern dünyanın eril yapıları arasında kaybolabiliyor ki e, en çok da bunu gözlemliyoruz toplumda, biliyorsunuz. He, bütün o dişil doğanın yerine daha baskın bir eril doğa hakim. Şimdi e, modern çağa baktığımız zaman yoğun olmak, sürekli bir şeyleri başarmak odaklı bir yaşamda e, <clears throat> pardon, dişil doğamızı çoğu zaman arka plana atıyoruz. Neden? Çünkü dişil doğa çok gerçekçi gelmiyor bize. Ama eril doğanın o sürekli başarmak, sürekli yoğun olmak, sürekli bir şeyler yapma dürtüsü, sürekli bizi bir yere kanalize etmesi sebebiyle de çok fazla da yoruluyoruz. Aslında kadınlar olarak dişil doğaya dönmek, e, bizim içsel gücümüzü keşfetmemizin de çok çok önemli bir olmazsa olmazı. Çünkü e, kadında baskın olan dişil doğa erille birlikte dengeli bir şekilde kendisini ifade ettiğinde e, gerçekten çok güçlü bir potansiyel ortaya çıkması söz konusu. Bu bizim e, ilişkilerimizi etkiler, iş hayatımızı, becerilerimizi ortaya koymamızı etkiler. Hmm, hayatta bir şeylere ulaşma, üretme, e, onları elde etme e, yapımızı etkiler. E, bizi çok daha motive kılar, çok daha rahat bir takım şeyleri dönüştürmemizi sağlar. Dolayısıyla e, bu dişil doğayı anlamak ve ondan güç almak için ciddi anlamda kendimize dönüp bakmaya ihtiyacımız var. E, bugün de bu dişil doğayı anlamak ve ondan güç almak için ben de sizlere birkaç e, temel adımı keşfetmek için buradan sesleniyorum. Bu konuda size destek olmak istiyorum. Çünkü e, farklı farklı yerlerde izlediğim kadarıyla e, dişil doğa sanki dışarıdan içeriye girecek de hani sanki dışarıdan alacağız onu e, ve bunu alarak bizler daha çekici, daha parlak olacakmışız gibi, daha kadınlık, hani kadınlık özelliği nedir? Böyle biraz daha seksapel, biraz daha çekicilik. Bunlar hep bahsediliyor ama aslında e, dişil doğanın özü çok çok daha anlamlı ve çok daha değerli ve bu değerli olan özü keşfetmek e, çok anlamlı geliyor bana özellikle bu çağda. Çünkü bundan sonra dişil doğamızın kuvvetli şekilde açığa çıkmasına e, tüm e, evrensel anlamda baktığımızda çok ihtiyaç duyuyoruz.
Şimdi dişil doğayı biraz tanıyalım. Sadece bir duygusallıktan bahsetmiyoruz ama duygusal zekanın güçlü olmasından bahsediyoruz dişil doğada. Duygusal zeka nedir? Ee, dinleyebilen, empati kabiliyeti yüksek, çözüm üretmek yerine anlamaya daha fazla önem veren bir yapı. Empatide de bir düzeltme yapmak istiyorum. Kendimizi başkasının yerine koymak yerine onun bakış açısını, onun duygularını tercüman olabilmek olarak empatiyi e, tanımlayabiliriz. Eğer kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymaya başlarsak o zaman empati değil sempati yapmaya başlıyoruz. Sürekli ona çözümler sunarak da yardımcı olduğumuzu zannediyoruz ama anlaşılmayan bir insan da bizden uzaklaşıyor. İşte duygusal zeka, yani duygusallık değil, duygusal zekanın güçlü olması. Aynı zamanda e, dişil doğa derin bir bilgelik demek ve içsel bir güç demek. Bu içsel güç nasıl bir şey? E, olayların karşısında sağlam durabilme, ruhsal sağlamlık, akışa güvenme, ilahi düzene güvenme, ilime, e, prensiplerine güvenme anlamında bunu düşünebiliriz. Ve aynı zamanda dişil doğamız e, sonsuz bir kabul içerisindedir. Bu sonsuz kabul hali e, olayları geriye dönüp değiştirme arzumuzu da bırakmamızı sağlar ve bizi biraz daha yumuşak, sakin ve naif hale getirir. Ama bu naiflik incinme anlamında değil, biraz daha olaylara anlayışlı ve hoşgörülü yaklaşma. Peki dişil doğamızı nasıl tanıyabiliriz? Ee, biraz önce söylediğim gibi dişil doğamızı tanıyabilmek için birinci kural önce duygularımızı hissetmeyi öğrenmemiz gerekiyor. İkincisi de bu duyguların bizde ortaya çıktığını kabul etmek ve e, hayatımızdaki hikayemizi kabul etmek, e, şu anda yaşanmakta olanları kabul etmekle ilgili. Şimdi kendinize bir an durup şu soruyu sormanızı istiyorum. Ee, bugün, yani mesela sabahleyin kalktığınız gün içerisinde günün ortasına geldiniz. Bugün ne hissediyorum diye sormak. Yani hislerimizle bağ kurabilmek çok önemli. Ve aynı zamanda hissettiğiniz bu duyguyu tanımlayarak bu duygu bana ne anlatıyor e, sorusunu sorabilmek çok değerli. Çünkü biz duygularımızla bağ kurmaya başladığımızda aslında kendimizi çok daha iyi anlıyoruz. Ve bu e, duygularımızla e, bağ kurduğumuz bu basit farkındalık, dişil doğamızla bağlantı kurmamızın da ilk adımı. İkincisi, dişil doğamız sezgiyle çok bağlantılıdır. Özellikle biz kadınların o içten gelen ses dediğimiz sezgiyi dinlediğimizde ne kadar güçlü kararlar aldığımızı, bazı şeyleri önceden tedbirli davranıp e, yerimizi belirlediğimizi hepimiz yaşamışızdır kadınlar olarak. Bu yüzden sezgileri çok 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 önemli buluyorum. İşte dişil doğa da bize aslında sezgileri e, anlatıyor.
Ee, şimdi tabii ki bütün bunları konuşurken erili de dışarıda bırakmamak gerekiyor. Çünkü e, dişil ve eril dengede olduğu zaman maddi dünyada çok daha rahat yaşayabiliyoruz. Aslında madde ve mananın dengede olması gibi düşünebilirsiniz. Mana dişil, maddede eril olarak kabul edebiliriz. E, buradaki önemli olan şey şu: dişil doğamızı anlamak, eril doğamızı da kabul etmek ve ikisini birlikte dans edecek şekilde de hayata ikram etmek e, gerekli. Çünkü sadece dişil enerjide yaşamak, pasif olmak, eril enerjide yaşamak da çok fazla aktif ve çok fazla zorlamak anlamına geliyor ve dengeyi kaybediyoruz. Evet, bugün burada duralım isterseniz. Yarın veya öbür gün yayınlayacağım yeni videoda ikinci bölümle paylaşacağım size. Dişil enerjiyi konuşacağız. Sizlerden ricam lütfen yorumlara, lütfen e, sevginizi bırakın, yorumlarınızı bırakın ve e, daha farklı hangi konular konusunda konuşmamı isterseniz beni biraz motive etmenizi ve sizden ilham almayı çok arzu ediyorum. E, dişil doğamıza devam edeceğiz. Diğer videolarda bu birinci bölüm olarak kabul edebilirsiniz. E, ve lütfen daha farklı içerikleri izleyebilmek, kendini anlayabilmek için de lütfen kanalıma abone ol. Seni bekliyorum ve sizleri burada görmekten çok çok memnun oluyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.